Herkese merhaba arkadaşlar. Beni izleyenler, bana bakanlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta elli abone olduk. Evet, kanalımız elli abone oldu. elli abone. Çok mutluyuz. Horon horon. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Efsanesiniz. kırk dokuz abonede kalmıştık. Kara Şövalye abone olmuş galiba yeni olarak. Ee, ona çok teşekkür ediyorum. Probe'ye de ayrıca beni takip ettiği için ona da teşekkür ediyorum. Abone olan herkese, like atan ya da izleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar buraya bir yere koyarım. İzleyenlerin kaçta kaçı abone, kaçta kaçı abone değil. E, göreceksiniz çok ki çok az abone. Ya izliyorsunuz ama eh, abone olmuyorsunuz maalesef. Lütfen olun. Lütfen. Neyse. Ben şimdi isterseniz başlayalım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın Java Edition'daki gibi envanteri falan ona göre ayarladım. Şuralar böyle. Yani böyle bir ayar varmış. Ben görmemişim. Çok güzel oldu. Baksanıza. Hardcore kalpleri falan daha iyi gözüküyor. Bu arada bu üzerimizdeki zincir zırh. Texture pack kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar e, hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, kendime bir parkur hazırladım. Şimdi parkuru bitireceğiz. E, parkur falan var. Bayağı bir şey var işte. E, bunları hepsini aman bitirip en sonda e, göreceksiniz ya. O kadar da söyleyeyim. Hop, ben tabi biliyorsunuz pro parkur player'ım. Her yeri rahatça geçeceğim. Hiç... Bir dakika, buradan buraya atlanıyor mu? Böyle bir hata mı yap? Ya. Böyle bu böyle <laughs> sayılmaz ya. Allah'tan bu. Ay dur, şuralar gözükmesin. Geçilmiyor. Arkadaşlar bayağıdır bu map için uğraşıyordum. Bir de yarın Twitch'te yayınlara başlıyoruz. Ee, yani arada böyle her cuma ya da haftada birkaç kere ona bir düzen oturtturacağım. Arkadaşlar bu arada düzen var artık. Yani bir gün video atıyorum, bir gün atmıyorum. Bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum. Ee, daha sa- günün içindeki saatini belirtem... Ne? Aa, ölmedim. Ee, gün içindeki saatini belirlemedim ama onu da belirleyeceğiz ilerledikçe. Bir bakalım, azıcık aboneler gelsin de. Twitch'te yayın yapınca daha çok geleceğini düşünüyorum. Ee, şimdi şuraya atlıyorum. Hayır ya. Ya bir niye yarım kalp kalıyor kil? Ben şöyle ayakkabıyı çıkarayım da belki koruyor olabilir. Ya çok sanmıyorum ama. Yani şunlar basit ama şurada ben düşüp duruyorum niyeyse. Şu merdivenli şey şeyde şeysinde diyecektim de. Ya yine düştüm ve yine ölmedim. E, zırhları da bu yüzden korumuyor ki.
Doğduk tekrar. Hop. Evet. Acıkırsak diye şey aldım da ölüp durduğumuz için acıkamayacağız galiba. Yani kurabiyeyi biraz boşa almışım. Kurabiye almamın sebebi de arkadaşlar yani elli abone, abonemizde tutup etmeyelim yani. Ayıp ediyorsunuz. O ye, tamam yaptım. En sonda düşmüştüm daha demin, bu sefer en sonda düşmeyeceğim. Bu arada bakın dediğim gibi texture pack köprü falan var. Yani mod, texture modu öyle bir şey işte. Ee, ki şey ben bir burada spawn point alayım. Ya pro pointleri almayı unutmuşum. Şimdi hop, hadi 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 bunu yapabilirim. Smaç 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 smaç. Ne? Aa. Ya niye burada doğdum? Şimdi şuradan bir dropper pro, pro bir dropper dropper kesin öyleyimdir. Ya parkurda iyiyim ama dropper'da hiç değilim. De ve yaptım. Pro point'imizi aldım. Ee, hoppa, bir dakika ya. Ya bir blok daha yüksek yapsam olmuyor muymuş ya? Düşünce ölmüyoruz çünkü. De oraya atlayamam arkadaşlar yani. Ee, şey yetmiyor. Ee, gittim map'te hatamı buldum ya. He, dur o zaman aşağı inip bir tane torpak alayım. Sonra kil çekeyim. Ee, şuraya koyayım. Heh, böyle yapayım. Şöyle şurada ejderha kafaları. Arkadaşlar bu arada bu map için bayağı uğraştım. Yani size değerini bilin falan diyormuşum. Hiç gerek yok yani. Ee, sevmeniz benim için en büyük şey zaten. En büyük mutluluk. Ya ben niye yapamıyorum ya? Ne güzel iyi mi diye yani şey neydi geçiliyor mu diye test ederken yapıyordum. Al işte. Arkadaşlar ben bir şuraya geleceğim yoksa böyle düşüp duracağım yani. Ben parkur güya parkur prosuydum. Evet arkadaşlar geldim. <laughs> Şimdik. Cidden. Neyse buraya spawn point çekmiştim. Hop. Hop. Hay. Hay. Arkadaşlar bir dakika oyun çökecek. Böyle yapmak zorundayım. Ee, benim burada bir küçük bir sorun olmuş. Ee, gördüğünüz gibi ben de bunu halletmezsem oyun çöker. Dur dur dur. Orada çok ok var. Yuh, o da gitmiş. Şöyle alalım şu okları. Biz buraya tekrardan gelelim. Şuradakini bir kıralım.
Uf, arkadaşlar orada oyun çöküyordu. Şimdi bakın şimdi buraya gelince oraya ok yağıyor. Okey. Şimdi biz de aha, ya oraya gelince öyle ok yağdığı için e, bizim de işimiz zor oluyor. Oraya atlayınca çünkü bizi geri uçuruyor oklar. O yüzden hop diye geri çekiliyoruz. Şuradan kenardan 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 geçiyoruz. Aa, sonra düşüyoruz. Sonra çöl oluyoruz. <laughs> Bir kill. Çat. Ee, evet. Arkadaşlar bu bayağı zor bir parkuru yapmışım ben kendime. Arkadaşlar ee, çok götürdü canım o kadar, bir şekilde şurada köşede durup kurtulmayı başardım. Şöyle bir hop, oh yeah. Hop, böyle bloklu parkurları yapabiliyorum. Çabuş. Oh yeah, tamam. Bir saati gündüz yapalım. Time set falan. Dur dur dur. Bakın şimdi burada da çok zor bir yer var. Bir dakika. Oo, tamam geldim geldim geldim. Şu zıplama arttırma bitsin, hile olmasın. Evet, şimdi burada bir pro point alalım. Arkadaşlar ama şu envanterin güzelliğine bakın ya. Kek mi? Kek ne alaka ya? Ya çok güzel değil mi sizce de envanter? Şimdi bu yolda ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle oluyor bakın. Evet, yıldırım düşüyor ağzımıza. Yıldırımların sesini kapadım. Ee, çünkü videolarda yıldırım, ya ses kayması yaşatabiliyor bazen bize bu yıldırımlar. Ve benim ismim niye Pro Kerem Dolar Ok? Yemek yemek doğa, tamam acıkmamışız. Şimdi bir zorlu yere daha geldik. Hadi bakalım. Ay ben niye orada durdum? Ha, orada spawn point çekmedik. Spawn point. Oh, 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 geldim. Aa, ben buraya duvar. Bir dakika ya, bu niye çalış la? Aa. Bakın arkadaşlar burada blok var mı diye gösteriyor ya. Java Edition'daki gibi bir sürü ayar varmış. Onları ayarladım işte, oldu. Güzel oldu. Hmm. Kurabiyelerimiz var. Şu okları bir aşağı atalım. <laughs> Bir dakika ya. Dur şöyle. Şu var mı hala? Şu olay. Tamam, okey. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi elitre uçma yerine geldik. Eee... Okey, geliyoruz geliyoruz. Buradan zıplıyoruz. Şuradan bakın. Heh, dur.
Ee, ya gıcık şey, göstermesene şunu. Şuradan havai fişeğimizi alıyoruz. Buradan da elitramızı alıyoruz. Ve şlak diye giyiyoruz. Oh yeah. Ee, birinci, ay üçüncü şahısta uçacağım. Ee, okay. Oh yeah. Hop. Oh yeah. Dün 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 dün. Arkadaşlar. elli aboneyiz, elli abone. Horon horon horon, elli abone. Hey. Şimdi size bu pastayı hediye ediyorum arkadaşlar. Bu pastamızı hediye ediyorum. Size sadece bir pasta hediye ettiğimi düşündünüz değil mi? Bu ama normal bir pasta değil. Bu şöyle bir pasta. Alın size pasta arkadaşlar. İstediğiniz kadar yiyin, için. <laughs> Bu da size hediyem olsun. Tabi böyle yapamıyorum <laughs> gerçekten maalesef. Siz, size ya bu da bir, bize Minecraft'ta bile bir hediye olarak bir pasta veriyor diye düşündünüz değil mi? Ama bu bir milyon pasta. Özel ya şey neydi, özel tekstür pekle tabi, yoksa böyle değil gerçekten, yani denemeyin. Kazıkçı falan demeyin yani, tekstür pek bilin. Oh yeah. Şimdik. Oyun çökebiliyor burada. Yani ben dener şey yaparken çöktü. Evet, yine çöktü. <laughs> Baksanıza. Uy, normalde. Oh yeah. Arkadaşlar, havai fişek gösterimize yaptığımıza göre, gösterimizi de yaptığımıza göre izlediğiniz için teşekkürler. Burada son olarak size bir komut göstermek istiyorum. Evet, komutumuz şöyle. Effect komu ee, bir dakika. Effect komutu arkadaşlar, at p yazalım ki en yakındaki oyuncu. Şimdi arkadaşlar H altı boost, bakın yavaş yavaş gösteriyorum. Ee, şöyle bir saniyesini bayağı arttır. Ee, arkadaşlar iki yüz elli beş. Şlak. Oh yeah. Kalplere bakın, kalplere kaç tane kalp oldu. Bakın bir, iki, bir milyar. Hemen bir şunları fullleyelim de. Effect Het A e, in dur I R G N R T on üt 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 e, iki yüz. Dur bak bakın don nasıl doluyor, nasıl doluyor. Sağlık art ay yenilenme iki yüz elli beş efsane ya.
Doluyor. Ölümsüz olacağız şimdi. Bir de jump boost verelim. Effect et a ee, şöyle ay dur, jump boost yazmadık. Jump. Arkadaşlar bu arada iki yüzden fazla, iki yüz elli beşten fazla olmuyor. Yani sadece oynarken denerseniz diye söylüyorum. Sadece sizde sanmayın. Dur şu sıfırı sil. Şöyle şöyle bayağı ver. Çok çok oldu. Heh, iyi. Ve iki yüz elli beş bakın. Efsane bir zıplamamız var. Whee! Oh yeah. <laughs> Çok yükseğe zıpladık galiba, değil mi arkadaşlar? Bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ay dur. Heh. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şimdi e, DLive'da da e, ismimi ne koysam diye düşünüyorum. Keşke o havai fişekleri sallamasaydım bu arada. Baksanıza havada kurabiye yiyorum. Oh ye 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 ye. Bol bol yedik. Evet. Bay bay. Şaka şaka, kanala gideceğiz. Evet arkadaşlar, kanala geldik. Ee, şimdi el, el, elli abo, abine yazmışım ya. <laughs> Cidden gidip abine mi yazmışım ben? Şöyle eh, abone videosu dün ay, bugün yüklenecek. Arkadaşlar yüklenecek, merak etmeyin. Ya çekil, video düzenlendi. Heh. Arkadaşlar bu arada logomuz bence çok güzel oldu. Baksanıza. Pro Kerem YouTube. Ne yapıyordum? Oraları sansürleyeceğim. Ve Allah aşkına niye Siri açıp duruluyorsun? Şimdi şöyle buralı yan tarafa full emojiler koyarım. Arkadaşlar e, bunun ikinci partı da gelecek, merak etmeyin. E, aa şey, merhaba, kanalı çok sevdim. bir milyonla